Nurbay Usta T V olarak Artvin'den herkese iyi akşamlar diliyoruz. Maalesef bugün yine sizlere güzel bir haber veremeyeceğiz sevgili dostlar. Nurbay Usta T V olarak Artvin gündemini tutmaya ve Artvin'deki bütün haberleri bir an önce sizlere yetiştirmeye çalışıyoruz. Yine Şavşat'tan üzücü bir haber, Şavşat'ta yangın. İsteriz ki bizler de sizlere güzel bir haber verelim ama her nedense son zamanlarda olmuyor. Yine üzücü bir haberle son dakika sizlerin karşısındayız. Artvin'in Şavşat ilçesinde bir yangın haberiyle sizlerin karşısına geçtik. Yangın Artvin'in Şavşat ilçesine bağlı Meşeli köyünde meydana geldi. İki katlı evde çıkan yangın bir anda büyüyerek alevler bütün evi sardı. Jandarmaya yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olayda Meşeli köyünde Atanur Şahin'e ait iki katlı ev tamamen yandı. Olayla ilgili araştırma ve soruşturma devam ediyor. Yangın anında Atanur Şahin ve ailesi o anda köyde olmadıkları, ilçe merkezinde oldukları tespit edildi. Biz yangında evi yananlara çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ve yangın diğer evlere sıçramadan itfaiye ekiplerince söndürüldü.
Artvin'in Şavşat ilçesinde iki katlı evde henüz bilinmeyen nedenle çıkan yangında iki katlı bir ev tamamen yandı. Yangın yakında bulunan evlere sıçramadan itfaiye ekiplerince kontrol altına alındı.
Allah göstermesin. Baba bu ne iştir ya?
İlçeye bağlı Meşeli köyünde bulunan Atanur Şahin'e ait iki katlı evde saat yirmi kırk beş sıralarında henüz bilinmeyen nedenle yangın çıktı. Alevler bir anda evin tamamını sardı.
Allah göstermesin. Baba bu ne iştir ya?
Şavşat jandarmaya gelen ihbar üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Yangında Atanur Şahin'e ait iki katlı ev tamamen yanarken yangın diğer evlere sıçramadan itfaiye ekipleri tarafından kontrol altına alındı. Yangında kullanılamaz hale gelen evin sahiplerinin yangın başladığı anda Şavşat ilçe merkezinde oldukları öğrenildi. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Allah göstermesin baba, bu ne istiyor?
Artvin ilimiz ve ilçelerinde son zamanlarda oldukça yoğun bir haber akışı var. Bazen bu haberlere yetişemiyoruz. Yetişemeyince ya gazeteci arkadaşlarımızdan veya o bölgedeki köy sakinlerinden, ilçe sakinlerinden bilgilere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu akşam da yine sizlere bu görüntüleri ulaştırmamızı sağlayan Meşeli Köyü İmamı Nurdem Demir'e çok teşekkür ediyorum. Şu anda izlemiş olduğunuz görüntüler Meşeli Köyü İmamı Nurdem Demir'e ait. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Köy halkına tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Nurbay Usta T V olarak bölgeden bütün haberleri kolayca izleyebilmeniz için Nurbay Usta T V'ye abone olmanız yeterli. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Artvin ve bütün ilçelerinden haberler elinize geliyor, evinize geliyor. Nurbay Usta T V'den bu akşamlık bu kadar. Herkese güzel haberlerde buluşmak dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.